Herkese merhaba. Bugün beş Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba günü. Yani Avukatlar ve Hukukçular Günü. Bütün avukatlarımızın ve hukukçularımızın hukuk günü, avukatlık günü kutlu olsun. Şimdi e, Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk diyor ki bir devlet e, zulümle dahi yönetilebilir ancak adaletsiz asla diyor. Onun için e, hukuk diyoruz, hukuk diyoruz, hukuk diyoruz, adalet diyoruz, adalet diyoruz ve adalet diyoruz. Evet, yine e, diğer bir konumuz ise e, mesleğimle alakalı eczanelerde çıkan ilaç farkları. Gerçekten biz eczacılar bu eczanelerde çıkan paralar, muayene parası, reçete parası, e, ilaç farkları, katılım payları, yani dört beş tane para alınıyor ve biz bunları alıp vatandaşımızla karşı karşıya gelmekten çok ciddi biçimde bıktık. Bunu da herkesin bilmesini istiyorum. Özellikle ilaç farkları emekli, emeklilerimizde ve raporlarımızda bile çok ciddi paralar çıkıyor. Ee, ya bu konuda e, hükümet yetkililerinin ciddi anlamda bir şey yapması lazım. Ee, özellikle emeklilerimizi çok rahatsız ediyor. Bizim olduğumuz gibi. Evet, diğer bir konu ise e, beş Nisan iki bin yirmi üç tarihli e, gazeteci Murat Bulut kardeşimizin Kırıkkale e, için tarihi bir fırsat isimli yazısını lütfen arkadaşlar okuyun. Murat Bey çok iyi bir yeri yakalamış. Ancak bunun için bizim dört yüz tane yazı ve bu kırk beşinci videomuz, videolarımızda sürekli dile getirdiğimiz Kırıkkale'ye dört tane fen lisesi ve Kırıkkale'de eğitim kalitesinin artırılması konusunda başta siyasiler, mülki, mahalli idarecilere çok büyük görevler düşüyor. Bu görev tamamlanmadan ve Kırıkkale insanının görgü, görenek, akıl, bilgi toplumu olması yönündeki adımlar atılmadan ki bu fırsatları kimsenin değerlendirebileceğini zannetmiyorum. Ee, diğerlerinde olduğu gibi bunu da Kırıkkaleliler olarak e, Murat Bey'in yazısındaki ana temayı ıskalayacağımızı düşünüyorum. Evet, diğer bir konumuz ise Suriyeli sığınmacılar. beş Haziran iki bin yirmi iki tarihli İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Bey'in açıklamasında Türkiye'de yabancı uyruklu e, seçmen sayısının bir milyon üç yüz yirmi altı bin dört yüz doksan altı olduğunu açıkladı Sayın Süleyman Soylu. E, ve bu dönemde iki bin on sekizden iki bin yirmiye kadar geçen dört yıllık sürede ise seçmen sayısının dört kat arttığını e, söyledi. Şu anda e, bugünkü açıklanan e, Yüksek Seçim Kurulu'nun resmi verilerine göre ise e, yurt içinde yüz doksan bin yedi yüz otuz altı sandıkta altmış milyon dokuz yüz dört bin dört yüz doksan dokuz kişi oy kullanacak. Oy kullanmaya hak sahibi. Yurt dışında kurulacak dört bin dokuz yüz altmış dokuz sandıkta ise üç milyon iki yüz seksen altı bin yedi yüz seksen altı kişi oy kullanacak. Yani toplamda altmış dört milyon yüz doksan bir bin iki yüz seksen beş kişi oy kullanacak. Bu ne demektir? Yüzde birlik oy altı yüz kırk bir bin dokuz yüz on iki kişiye e, tekabül etmektedir. Bir de e, Kırıkkale toplumunda e, yanlış kullanılan kelimelerden birisi tekabülle tekamüldür. Tekamül, kamil olma, ilerleme, olgunlaşma. Tekabül, e, kabil olma, yani mütek, mütekabiliyet, yani karşılık e, anlamındadır. E, dolayısıyla yüzde birlik rakam, yüzde birlik oy altı yüz kırk bir bin dokuz yüz on iki kişiye e, tekabül etmektedir. Evet, bu bir milyon üç yüz yirmi altı bin dört yüz doksan altı e, yurt dışı doğumlu e, seçmenin e, en çoğu tabii ki şaşırmadık Suriyeli doğumlu seçmen. Ve Suriyeli seçmenlerin sayısı dört yüz altmış altı bin olarak açıkladı beş Haziran iki bin yirmi iki yılında İçişleri Bakanımız. Ve bu dört yüz altmış altı bin seçmenin ise üç yüz elli bin beş yüz yirmi yedisi e, yurt e, e, İstanbul'da. Dört yüz altmış altı binin e, bir milyon üç yüz yirmi altı binin üç yüz elli bini İstanbul'da. Dedik ya dört yüz altmış altı bin e, Suriyeli seçmen var. Bunun da doksan dokuz binin İstanbul'da olduğu bildirilmiş durumda. Yine iki bin on sekiz seçimlerinde elli dokuz milyon üç yüz altmış yedi bin üç yüz altmış yedi bin dört yüz altmış dokuz e, kişi oy kullanmış. Yani oy kullanma hakkına sahipmiş. on dört Mayıs seçimlerinde altmış dört bin yüz doksan bir bin iki yüz seksen beş kişi. Yani son beş yılda e, seçmen sayımız dört milyon sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz on altı kişi artmış. Yine yurt dışı e, doğumlu seçmenlerin kayıtlı olduğu illere göre dağılımında en çok seçmen üç yüz elli binle İstanbul, yüz yirmi beş binle e, Bursa, yetmiş beş binle İzmir, altmış sekiz binle Antalya, otuz üç binle Ankara olarak görünmektedir. E, Kırıkkale'de ise toplam bin üç yüz yetmiş iki seçmen vardır. Lütfen hepinizden ricam, ben gittim, e, Osman Gazi Mahallesi'nde oturuyorum. Osman Gazi Mahallesi'nin üç bin yüz tane seçmeni var. E, muhtarla da konuştum. Osman Gazi Mahallesi'nde e, yurt dışı menşeli seçmen olmadığı bilgisini aldım. Listeleri de tek tek kontrol ettim. Bu bizim vatandaşlık görevimiz. Herkesin de kontrol etmesi lazım. Çünkü adam daha üç beş yıl önce gelmiş. Hani bizim bir türkümüz var. E, saz çalmasını bilmeyen tel kahrından ne bilir? Gübreyle kalkan alagargalar has, has bahçedeki gül kadrinden ne bilir? Bizim yaşadıklarımızı, sorunlarımızı, dertlerimizi, eğitim, sağlık, bayındırlık, imar, bu sorunları bilmeden onlar neye göre ve nasıl karar verecekler? Veya onların verecekleri kararlar sağlıklı olabilecek mi? Yani Kırıkkale'de bin üç yüz yetmiş iki tane seçmen var. Ve rahmetli Erbakan hocamızın dediği gibi e, oy vermek veya parti tutmak e, Fenerbahçe Galatasaray'ı tutmak gibi, takım tutmak gibi değil. Oy vermek hem bu dünyanı hem ahiretini ilgilendiren bir şeydir arkadaşlar. Allah rahmet etsin Sayın Erbakan hocamıza. Peki e, yurt dışı seçmenlerin bir milyon üç yüz yirmi altı bin dokuz yüz kırk altı seçmenin ülkelere göre dağılımı: Suriyeli dört yüz altmış altı bin dedik, İranlı on beş bin, Afganistanlı on beş bin, Suudi Arabistan on üç bin, Libyalı dört bin altı yüz, Mısır üç bin beş yüz, Lübnan üç bin iki yüz, Yemen iki bin üç yüz, Ürdün iki bin doksan yedi, Filistin, e, Kuveyt olarak da bu rakamlar devam etmektedir. Yine dediğimiz gibi e, Suriyeli seçmenlerin en çok oy kullanacakları şehir İstanbul'dur. Bugün Habertürk'te bir haber geçti. Almanya'da beş yıl önce yerleşen bir Suriyelinin belediye başkanı olduğu e, haberi geçti. Bu e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti unutulmasın, ulus devlettir, üniter devlettir, misak-ı millisi olan devlettir. Bu anlamda <clears throat> bu e, rakamlar e, ciddi rahatsızlık verecek e, boyuttadır. Yine e, Kırıkkale'mizde e, oy kullanacak Suriyeli seçmen sayısı ise e, onu da bir söylemem lazım, dört yüz otuz iki kişidir. Toplam bin üç yüz yetmiş iki yabancı seçmen var. dört yüz otuz iki tane de Suriyeli var. E, bütün bunların çok iyi değerlendirilmesi gerekmektedir. E, buradan beni dinlediğiniz için hepinize en içten sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.